Allahüekber, Allahüekber Allahu Ekber. La ilaha illallah, Allahu Ekber. Ekber ve lillahi hat hamd Allahüekber Ekber, Allahu La ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahi il hamd Allahu Ekber, Allahu La ilaha illallah, Allahu Arts, Allah hiçbir Allah'ı Allah hiçbir Allah'ı yoktur. La ilahe illallah Allah hiçbir var. Allahu ekber Allah hiçbir var. Allah hiçbir Allah'ı La ilahe illallah Allah hiçbir var. Allah hiçbir Allah'ı yoktur. Allahü ekber, Allahü ekber. All La ilahe illallah all ve Allahü all ekber. Allahu ekber all ve Lillahi'l-hamd. Allahü all ekber, Allahü ekber. All La ilahe illallah all ve ekber. Allahu ekber ve Lillahi'l-hamd. Allahü ekber, Allahü ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahi hamd Allahu Ekber, Allahu Ekber La ilahe illallah Allah Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahi hamd Allahu Ekber, Allahu Ekber La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahi l-hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahi l-hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu ekber ve lillahi'l hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahi'l hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu hamd. Allah'ım sabır versin şah.